Nasıl Başlamalıyım kanalından hepinize selam arkadaşlar. Bu videomuzda yeni ÖTV limitiyle Ocak ayından itibaren alınabilecek 3 SUV aracı detaylarıyla birlikte inceleyip sizlere aktarmaya çalışacağım. Daha çok fiyat performans açısından iyi olabilecek araçları değerlendirmeye almaya çalıştım. Lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk aracımız Chery markasının Omoda 5 modelidir. Ülkemize geldiği günden beri yakaladığı satış rakamlarıyla SUV pazarında önemli bir yer edindi. Omoda 5'in kaputunun altında bir 683 HP güce sahip benzinli motor yer almaktadır. 7 ileri çift kavrama DCT şanzımana sahip Omoda 5'in yakıt tüketimi fabrika verisi 9.1 litredir. 0-100 hızlanmasını 8.6 saniyede tamamlayan Omoda 5 performansının yanı sıra gelişmiş sürüş asistanları sayesinde güvenli sürüşü mümkün kılmaktadır. Yolcular için sunulan iç mekandaki 20.5 inçlik bilgi eğlence sistemiyle teknolojik anlamda tatmin olmamanız neredeyse imkansız. Ülkemizde 3 farklı donanım paketiyle satışa sunulan Omoda 5'in başlangıç paketi veya en üst paketi arasından bütçeniz ve beklentilerinize göre tercih yapabilirsiniz. En dolu donanım seviyesi olan Excellent paketini seçmeniz durumunda ödeyeceğiniz rakam muafiyetli olarak 779.000 liradır. İkinci inceleyeceğimiz aracımız Chery markasının Tiggo 7 Pro modeli. Tiggo 7 Pro, 8.6 litre tüketimi, 183 beygir gücünün yanı sıra Omoda 5 ile aynı motor olan 1.6 motora sahiptir. 7 ileri çift kavrama şanzımana sahip olan Tiggo 7 Pro 0-100'ü 9.2 saniyede tamamlıyor. İç mekanda yolcular için sunulan teknolojik detaylara gelecek olursak, kablosuz şarj, dokunmatik klima paneli, 10.25 inç dokunmatik multimedya ekranı, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto gibi standart olarak sunulan donanımların yanı sıra, başlangıç paketinde bile standart olarak sunulan açılabilir panoramik cam tavan sayesinde yolculuklarınızı ferah bir iç mekanda yapıyor olmanız neden bu modelin çok sattığına dair mantıklı bir cevap gibi geliyor. 3 farklı donanım paketiyle satışa sunulan Tiggo 7 Pro'yu, en üst donanım seviyesi olan Excellent paketiyle satın almanız durumunda engelli indirimiyle 807.000 liraya sahip olabilirsiniz. Üçüncü aracımız Chery markasının ülkemizde satışa sunduğu modelleri arasında amiral gemisi konumunda bulunan Tiggo 8 Pro modelidir. SUV pazarında dengeleri alt üst eden Tiggo 8 Pro modeli, özellikleri, güvenlik sürüş asistanları, bagajı, konforu, 7 kişilik yolcu kapasitesiyle segmentinin en çok tercih edilen modeli olmayı devam ettirmektedir. Tiggo 8 Pro'nun teknik özelliklerine gelecek olursak, kaputunun altında 7 ileri DCT şanzıman ile kombine edilen bir 6 litrelik benzinli motoru 183 beygir güç üretmektedir. Performans açısından tatmin eden Tiggo 8 Pro, aynı zamanda fabrika verisi yakıt tüketimine göre iddialı bir konumda yer almakta. 100 kilometrede ortalama 8.1 litrelik yakıt tüketimine sahip olan Tiggo 8 Pro, 0-100 hızlanmasını 9.1 saniyede tamamlamaktadır.
İki farklı donanım paketiyle tercih edebileceğiniz Tiggo 8 Pro'yu, başlangıç paketiyle tercih etmeniz durumunda engelli indirimiyle 829 bin liraya, en üst donanım paketi olan Excellent paketiyle almanız durumunda engelli indirimiyle birlikte 884 bin liraya sahip olabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere engelli indirimiyle alınabilecek, fiyat performans açısından iyi sayılabilecek 3 SUV aracı detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bunun gibi benzer içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza giderek benzer içerikleri izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.